Şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Kamerayı bunun üstünde sabitliyorum. Next level shit baby. Tabii ki de yine donduğum bir gün, saçımı yapamadığım bir gün. Burnuma fake piercing taktım. Ne kadar az gerçek gözükse de niye olmasın? Böyle bir de öne alsam. Hazırım. Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Her şey nasıl gidiyor? Bugünkü video ile alakalı çok heyecanlıyım. Çünkü aklımda çok uzun süredir bir video fikri vardı. Hangi burç olsaydınız nasıl cevap verirdiniz? Eğer bir burç olsaydınız nasıl cevap verirdiniz diye. Yani bugünkü videoda bir soru olacak veya bir konu olacak ve ben her burcun nasıl cevap vereceğini, bu durumda kalsa nasıl oynayacağını oynayacağım. Ben bu video için çok heyecanlıyım çünkü burçlara inanıyor musunuz derseniz inanıyorum ama şöyle inanıyorum. Hani illaki insanların hani astrolojik olarak zaten bilimsel olarak bu açıklanmış. Doğum haritasına baktığında, yıldızların işte yörüngelerine baktığında vesaire. Tamam hani bunlara çok girmeyeceğim. Astrolog olarak konuşmak istemiyorum ama mantıklı geliyor. Bir de hani herkes burcunun özelliğini gerçekten taşıyor. Mesela ben hep böyle erkek arkadaşlarımla şimdi onlar şey falan yapardı ya ne burcu Zeynep saçmalama ya falan. Hani biz kızlar çok heyecanlanıyoruz ya. Senin burcun ne? Boğa. Oha tamam şimdi ben sana senin özelliklerini okuyacağım. İnanamayacaksın gerçek olduğuna, tamam mı? Yani inanamayacaksın. Benim mesela burcumla senin burcun çok iyi anlaşıyor ama ben senin burcun ikizlerle daha iyi anlaşabilirim ama ben yine de seni seviyorum ama en çok sevmediğim özelliğin fazla inatçı olman falan diye kızlar giriyor. Ve boğa burcu olan karşımızdaki erkek şöyle kalıyor. Hesap lütfen. Ve bu yüzden ben de bugün bu durumu sizlere oynayacağım. Hangi burç olsaydınız nasıl cevap verirdiniz videosuna hoş geldiniz. Hangi burç? Ha, bir dakika. <clears throat> Hangi burç olsaydınız nasıl sıçtım bir daha. Hangi burç olsaydınız nasıl cevap verirdiniz? Hangi burç? Tamam sıçtım. Her zaman ukulele öğrenmek istedim ama hiçbir zaman öğrenmedim. Bir gün inşallah. Birincisi, biri ağladığında başka burçlar buna nasıl karşılık verirdi? <laughs> Niye ağlıyorsun ya? Ne yapalım? Su getireyim mi? Sana ne iyi geleceğini biliyorum. Çikolata. Bayağı iyiymiş. İstiyor musun? Ha? Çikolata istiyor musun?
Yenisini alacağım. Sana yenisini getireceğim, bekle. Ya niye ağlıyorsun ya? Boş ver gitsin. Hayat bir kere yaşanıyor. Sal. Ya ağlama. Beni de ağlatacaksın. Ne olur ağlama. Niye ağlıyorsun ki ya? Kızım niye ağlıyorsun ya? Ağlanacak şey mi bu? Böyle bir durumda ben olsam hiç takmazdım, anlıyor musun? Ya daha geçen bana ne oldu? Berk aynı şeyi yaptı. Ben ne yaptım? Cesur davrandım. Ağladım mı? Hayır. Sen de bu durumda biraz duygusal yönden bakma. Cesaretli ol ya. Ağlama. <laughs> Yalnız bütün makyajın tişörtüne dökülüyor. Yani tişörtün mahvoldu. Uf. Ya tamam ağlama. Bu durumda kimin ne yaptığına bakmamız gerekiyor. O ne dedi, sen ne dedin? Hani orta yolu bulursak eğer bir şekilde bence durumu çözebiliriz. Hem sen de üzülmezsin ne olur. Aa, bak burada ne varmış. <laughs> En sevdiğin oyuncağın. Alsana. Ya Allah'ım niye ağlıyorsun? Niye şu an ağladığın için bütün zayıf noktanı gösteriyorsun? Ağlamaman lazım bu durumda. Sadece güçlü ol. Şşş. Kim ağlattı lan seni? Kim ağlattı? Söyle. Kim ağlattı? Bak şu an gideceğim bulacağım onu. Kim ağlatıyor seni? Söyle. Kim ağlattı? Söyle bak onu var ya. Ben bir işim çıktı, ben gidiyorum. Sen şu an ağlıyorsun. Niye ağlıyorsun?
Aslında şu an gece kulübüne çıksak ne olur ya. Of, içip sıçarız.
Ya bak bu durumda biraz daha mantıksal davranmak gerekiyor ama. Üzülme ya, bak ben de üzülüyorum gerçekten. Ne yapabiliriz ki?
Acaba ocağın altını kapattım mı?
Acıktım, ne yiyelim? Kanka ya öyle hafif sebze mebze olmaz, et. Bildiğin böyle et, hatta günaydına falan mı gitsek ya? Ben efsane açım, böyle güzel bir et yiyelim böyle kocaman. Böyle bir 250 gram falan yerim biliyor musun? Ah, çok acıktım ya, ne yiyelim? Vallahi ne yersek yiyelim, ben efsane açım, hiç umurumda değil. Bak şurada Burger King var, gidelim onu yiyelim, umurumda değil. Gerçekten çok açım çünkü. Abi ben bayağı açım, ne yiyelim? Aa, ya ben de açım da yanımda bir şeyler vardı. Ben aslında her saat başı bir şey yedim. <laughs> Twix, Crocs. Yanımdaydı, görmediniz mi? Böyle güzel bir mekana mı gitsek? Böyle güzel kızların, güzel erkeklerin olduğu, takılabileceğimiz. Efsane açım, yememiz lazım. Ne yiyelim?
<sighs> Ben de çok açım. O kadar açım ki. Uf, hadi bir şey yiyelim. Gerçekten midem bulandı artık açlıktan. Hadi yiyelim. Çok açım. Ne yiyelim? Ben de çok sıkıldım. Öyle çok aç değilim ama şu an yesek güzel olur yani bir şeyler. Bu arada nereye gideceğimizi biliyorum, ben ayarladım, sen merak etme. Efsane açım, yememiz lazım. Ne yiyelim? Çok açsın. Aslında ben bir şeyler yapmıştım evde, bayağı iyi. Şimdi restorana falan gitsek 10 saat hazırlanacak. Gidelim evde yiyelim temiz temiz güzel. Sonra çıkarız yine. Boşuna para harcamayalım. Of, çok açım ya, ne yiyelim? Ah, çok sevindim aç olmana. Vallahi ben yiyecektim bir saat önce ama yalnız yemeği hiç sevmiyorum. Sen ne dersen o olur bu arada. Ben uyum sağlarım. Of, efsane başım ağrıyor. Kesin acıktım. Ne yiyelim? Ben de çok açım. 10 saattir kim bir şey söyleyecek diye bekliyorum aslında. Hadi gidip yiyelim o zaman. Ne yiyelim? Abi ben bir yer biliyorum. Hiç gitmediğimiz bir yer. Hep aynı mekanlara gidiyoruz. Sıkıldım zaten. Böyle yeni eğlenceli bir şey bulalım. Belki biraz müzik olabilir, eğlence olabilir. Ne dersiniz? Yeni mekan. Hadi. Bugün ne yesek ya? Ha, ben iyi bir şey yemek istiyorum ama önce bir çalışmam lazım. Ofiste 2 tane işim kaldı. Onları bir halletmem gerekiyor. Bitireyim, ben size haber vereceğim. Bildiğin karnım kazındı. Ne yiyelim? Ben de efsane açım ve böyle fena oldum, başım dönüyor. Enerjim düştü yani bildiğin. Nerede yiyorsak yiyelim, ben gerçekten bayılmak üzereyim. Bak gerçekten bayılacağım şu an. Ne yiyelim? Çok açım. Ne? Oh, ben de efsane açım. Aslında aklımda bir şeyler var böyle yapabileceğimiz. Biraz daha zaman verirseniz, istiyorsanız gidelim mangal yapalım. Kendimiz mangal yakalım. Ne dersiniz? Hem kendi yemeğimiz olur hem de daha lezzetli olur. Vallahi ben hiç üşenmiyorum. Burçlar sinirlendiğinde. Ya ben seni gebertirim. Bak elimde kalacaksın ha bak. Ya seni öyle bir yerde yakalarım ki, sana öyle bir şey söylerim ki burada ağlamaktan kendini kaybedersin ha, o yüzden kes sesini. <laughs> Ya senden nefret ediyorum, tamam mı? <laughs> Sus artık bak, gerçekten istemiyorum, gerçekten istemiyorum.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Bak, seni son kez uyarıyorum bak, şu an bu bir uyarı. Eğer bir daha bana böyle bir şey yaparsan bak uyarım uyarı olmaz. Sana saldırırım. Anladın mı? Tamam. Bir şey demiyorum, tamam. Biliyorsun kavga etmekten nefret ederim. Ama bak bunu bildiğim iyi oldu.
Bunu unutmayacağım. Kime bulaştığını bilmiyorsun.
Seni doğduğuna pişman edeceğim. Bak seni doğduğuna pişman edeceğim. <sighs> Vallahi biliyor musun ben kolay kolay sinirlenmezdim ama. <laughs> Bakalım ne olacak şimdi. Bakalım. Bu benim son görüşün olacak.
Senden hiç beklemezdim biliyor musun? Bak herkesten beklerdim ama senden hiç beklemezdim. Bitti. Aa! Beni delirtiyorsun, delirtiyorsun, delirtiyorsun. Git, git. Seni seviyorum. Ben seni daha çok seviyorum. Seni seviyorum. Gerçekten mi? Seni seviyorum. Ben de pasta seviyorum. Seni seviyorum. Ne zamandır? Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Çişim geldi. Çiş yapıp geliyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Hayır. Ben seni seviyorum. Seni seviyorum. Biliyordum. Seni seviyorum. Aşk nedir ki? Seni seviyorum. Ha? Burçlara çok güzel olduklarını... <laughs> Burçlara çok güzel olduklarını söylediğinde çok güzelsin. Gerçekten mi? Zaten biliyordum. Çok güzelsin. <laughs> Bayağı güzelsin. Aa, çok teşekkür ederim. Seni seviyorum. Çok güzelsin. Doğru. Çok güzelsin. Sevgilim var. Çok güzelsin. <laughs> Bir iltifat mı? Ben senin için ne yapabilirim? Efsane güzelsin. Sağ ol dostum. Çok güzelsin. Çıkalım mı? Çok güzelsin. Neden yalan söylüyorsun? Neden yalan söylüyorsun? Oh my god. Çok güzelsin. Oha! Değilim, tamam mı? Sus. Çok güzelsin. Annem de hep aynı şeyi söylüyor. Çok güzelsin. Pardon? Seni sevmiyorum. Ben de seni hiç sevmemiştim zaten. Seni beğenmiyorum. Ok. Seni sevmiyorum. Aa, kabullenmek istemiyorsun. Ne kadar tatlı. Seni sevmiyorum. Ben de kendimi sevmiyorum. Seni sevmiyorum. Harika. Seni sevmiyorum. Peki. Seni sevmiyorum. <sighs> Seni sevmiyorum. Sıraya gir o zaman. <laughs> Seni sevmiyorum. Oha. Kaba. Seni sevmiyorum. Ne? Seni sevmiyorum. <laughs> Peki. Sanırım. Seni sevmiyorum. Ve bu beni nasıl etkiliyor? <laughs> <laughs> Ay, ay. Ne? Hemen eve gitmeliyim. Kedimi beslemeyi unuttum. Ondan sonra çocuğa dedim ki hani niye böyle diyorsun? Ondan sonra ben de ona diyorum ki hani neden sen böyle diyorsun? Böyle bir saçmalık var ortada ama kime ne yaptığı belli değil zaten hiçbir zaman. Biraz acıktım, acıkan var mı? <laughs> Onu çok özledim. Karaoke yapalım. Karaoke yapıyoruz hadi. Kuzu kuzu dilleri, lıkır lıkır içimleri, gözleri derya deniz. Galiba az önce altıma işedim. Dinleyin. Mesela Picasso. Aslında o kadar iyi değil. Kim yatak odasına gitmek ister? <laughs> If I were a boy. İyi olmadı galiba. Arkadaşlar, bence ben uçabilirim. Bence biz bu dünyada asla yalnız değiliz. Yani biz sadece olamayız. Kesin başka varlıklar da var. Ve videonun sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir.
Bu arada oha bu ben ya da bu asla ben değilim diye yorumlara bırakırsanız çok sevinirim. Böylece öğrenmiş olurum.
Ben çekerken çok eğlendim. Tabii ki bunlar yorumlamalar ve ne kadar doğrudur bilemem ama böyle hani bir genel bir dünya olarak genel bildiklerimizle alakalı bir şey yaratmak istedim. Okuduklarımla ve internetten bulduklarımla da birlikte. İnşallah biraz bile olsa kendinizi yakın hissedebilmişsinizdir burcunuzla. Böyle videolar daha fazla çekmek istiyorum kesinlikle. Çünkü hem böyle daha eğlenceli oluyorlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer böyle bir video istiyorsanız tekrar lütfen yorumlara bırakın. Mutlaka çekeceğim. Ve kendinize çok dikkat edin. Burcunuza dikkat edin ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bye.